Herkese selam, ben Özer Oğuz. Gıcırdayan bir tane bazamızın problemi var, onu çözeceğiz. Problem aslında şu basit gibi görünen plastik parça. Bu parça kırılmış. Hemen şöyle kenarından baktığınızda bu parça kırılmış. Bunun yerine şöyle ağaç bir parça yaptım ve yerine takacağım. Daha önce gıcırdayan bazalarla alakalı bir video yapmıştım. Orada farklı farklı nedenlerden bahsetmiştim. Bu da onlardan bir tanesiydi. Hatta orada biraz daha farklı bahsetmiştik.
Bu baza kapandığı zaman şu yandaki takozlara oturması gerekiyor. Takozlara oturduğu zaman bu mekanizma tam anlamıyla kapanıyor ve tekrar geriye doğru esnememiş oluyor. Ama bu bazamız buraya oturmadığı zaman, havada kaldığı zaman buradaki eşyalarımızı daha yükseğe dizdiğinizde bu baza siz üzerine çıktığınızda buraya oturmaya başlıyor ve siz hareket ettikçe yatağa çıkıp tekrar indiğinizde sürekli bu mekanizma hareket ediyor ve küçük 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 hareketler yaparak artık bir zaman sonra ses yapmaya başlıyor.
İçine koyduğunuz eşyaların bazanın kapağını tam olarak kapanmasına engel oluyor ve diğer taraftaki mekanizmayı ses yapmasına sebep oluyor.
Yani bazanın kapağı şu takoza tam olarak oturması gerekiyor ki bazanın mekanizması artık açılıp kapanma işlemini gerçekleştirmesi, yük mekanizmaya değil de şu takozlara binsin, aynı zamanda ses çıkmasın. Yani en azından mekanizmasal bir ses çıkmaması gerekiyor veya işte metalin esnemesiyle oluşan bir sesin çıkmaması gerekiyor. Şimdi öncelikle yatağımızın şu köşesindeki takoz çıkmış durumda ve köşeye baktığınızda şurası şöyle 2 santim aşağıda, yani basmadan bile üzerine. Buraya bastığımızda da sesi duyabiliyorsunuzdur belki. Şuraya aşağıya doğru bastırdığımda gıcır gıcır ses geliyor. Yani bu bir şeyin, bir metalin esneme sesi de olabilir. İçindeki ahşabın esneme sesi de olabilir. Bu buradan kurtulduğu zaman buradaki takoza binmediği için yatağın üzerinde hareket edince burada ses çıkıyor. Takoz normalde buradaydı ve bu vida da içindeydi. Bu kırılmış durumda zaten. Bunu değiştirmek için şöyle bir parça yaptım. Beraber bakalım bu parça buraya olacak mı? Aslında bunu böyle çukur yapmayıp düz de yapabilirmişim. Öyle saçma bir sistem yapmışlar ki buradaki somunun içeride ve hareket ediyor. Dışarıdaki somunu çevirdiğim zaman içerideki cıvata daha hareket ediyor ve tam sağlıklı bir şekilde sıkamıyorum. Ama yine de bu şekilde sıkıldı. Çok hafif bir yukarı aşağıya oynuyor. Ama aşağıdaki pozisyonunda diğer karşı taraftakiyle aynı hizada duruyor. Parçamızı yerine taktık. Yüksekliğinde çok hafif bir değişiklik oldu. Yani normalde şuraya geliyordu 2 santimde, şu anda 1 santim aşağıda duruyor. Evet, ses de tabii şurada ön taraftan bastırdığımızda birazcık daha esniyor. Ama daha geriden bastırdığımda Sesi kesilmiş durumda. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bunun gibi farklı çözüm yolları da isterseniz sizler için videosunu hazırlayabilirim veya evinizdeki mobilyaların herhangi bir problemi olabilir. Evinizin herhangi bir köşesinde herhangi bir problem olabilir. Mobilyalarınızla ilgili olabilir. Evinizdeki diğer aksamlarla ilgili olabilir. Bunlarla ilgili de videolar çekebilirim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.